Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Toon Kupası iki çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ilk bölümüne altı like gelirse çekeceğim. İkinci bölümünü demiştim. E, birinci videom zaten. Şimdi ikinci bölümünü çekiyorum ve Adem var yanında.
Merhaba.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi e, birinci bölümde seçmediğim şeyleri seçeceğim. Merak ediyorum çünkü. Adem de ikinci tur oynayacak. Şimdi ben e, şeyi seçmemiştim. Şöyle bakalım, Gumball'ı seçmemiştim sanırım. Birinci bölümü izlemeyenler de izlesin arkadaşlar. Çok mükemmel bir bölüm olmuştu.
Ben ben şey seçeceğim. Hmm.
Şu an neyi seçsem ya?
Ha.
Hmm, şöyle bakıyorum.
Büyük babası vardı ya.
Ben bunu seçeceğim. Film.
Büyük babası vardı ya.
Hı hı.
Büyük büyük.
Bir de arkadaşlar ben Wonder Woman'ı seçeceğim. Hadi bakalım, takımımız hazır. Benim takımım hazır. Ee, şu an bir el attıktan sonra Adem'e vereceğim. Yani şu an arkadaşlar öğretiyor bize. Bak kay diyor. Buradan gol, gol mü atacağız şimdi? Şu an bize öğretiyor arkadaşlar. Öğretici geç. Öğretici yani. Şöyle. Evet takımlar. Aa, topu belirliyoruz. Bu çok güzel olmuş bu arada. Bizim topumuz yok ki. <laughs> Sadece bu var, tamam. Başla. Video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Birinci bölüme altı like gelmiş. Güzel bir like sayısı. Bu videoda beş like gelirse için üçüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar. En yakın zamanda üçüncü bölümünü çekeceğim. Ay zayıf attık. Arkadaşlar bilmiyorsanız bu Toon Kupası'nda yani birinci birinci videomda
Aa, kardeşine attı. Kardeşine kaydı. Onun kardeşi şu.
birinci bir evet evet Darwin. Birinci videoyu da izleyip arkadaşlar o, orada çok eğlendik biz Adem'le.
Hı hı.
Siz de ay ben şuraya çok e, değiyorum arkadaşlar şimdi.
Keşke.
Şuradan kay, hadi bakayım, aldım topu. Ben çok pas vermiyorum arkadaşlar. O sıkıntı. Zayıf attık. Ama e, böyle geliştirmişler sanırım oyunu. Bilmiyorum da yani çok. Çok girmiyorum.
Ay.
Şu an gol yedik sanırım. Hayır yemedik. Şu an Wonder Woman. Ay Wonder Woman. Wonder Woman'ı at. Lan kar topu. Aa şu an gel bakayım. Lan onu onu dondurmadı.
Dondurmuyor kalecileri.
Aa şu an dondurma. Hepsini yiyeyim. Dondurma oldular. Gumball'la çok şey oluyor arkadaşlar. Gumball'ın çok şeyi var yani.
Ama güzel de kayıyor.
Gumball güzel kayar.
Muz kabuğu. Zayıf mı? Tam attım arkadaşlar ben. Ben arkadaşlar tam attım. Şöyle hadi. Hadi Rumble. Hadi. Bu oyun senin oğlum. Aa, mükemmel attım. Hadi. Hareketini yaptı ve birinci rolü bize kazandırdı. on saniye vardı arkadaşlar. Şu an bitecek. İkinci el. Ay birinci el. Şimdi şöyle. Fake attım. Hadi bakayım. Mükemmel. Hadi lan. Hareketini yap lan. İki golü de Rumble attı arkadaşlar.
Bum.
Çok iyi. Bizim takım çok iyi. beş saniye kaldı. beş saniye kaldı arkadaşlar. Bak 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 bak.
Üç,
Sizin için ne yapıyorum bak. İzle ve gör.
iki, bir. Bu yana.
Maç bitti arkadaşlar. iki sıfır yendik. Ee, eskiden çok güzel oynardım ben bunu. Türkiye sekiz puan kazandı diyor.
Ay.
Şu an arkadaşlar.
Cartoon Network'ün en yeni oyunları en
Reklam çıktı şansımıza. Şimdi arkadaşlar şuradan Türk.
Şimdi arkadaşlar ben oynayacağım.
Evet, Adem oynayacak. Siz bu arada kapattım. Adem'i verdim şu an telefonu arkadaşlar.
Ne diyeceğim?
Şuraya turnuvaya tıklayacaksın. Ee, Türkiye dilini seçeceksin.
Hı hı. Şimdi ben Benten'i seçeceğim.
Tamam. En sevdiklerini mi seçiyorsun? Aa, bunu seçin.
Ay.
Tamam. Şöyle yaparak. Tamam. Bu, bunun yerine başka birini seçebiliriz.
Hmm.
Oo, bak dört rol iyiymiş arkadaşlar.
Ay ben şunu almak istiyorum. Çok tatlı bu.
Tamam, bunu al.
Bir de
Bence Robin'i al. dört rol mu Robin mi?
dört kol. Çünkü dört kolun iki tane var ya.
dört tane kolu var. Demek istedim sana.
Evet.
Bu top yine var bizde.
Bak böyle yapınca bak bakın böyle yapınca hiç adamlar duruyor.
Birinci bölümü izleyin arkadaşlar. O çok güzel bir bölümdü. Hayır bak maviye getireceksin onu.
Ay.
Onu maviye getireceksin. Biraz sonra oy dört kola bak.
Oha, bayağı bir hızlı koşuyor bu.
Bak kaleciymiş ama. Oo, bu da hızlı koşuyor arkadaşlar.
Aa!
Bu çok hızlı. Hayır o golü yedin. Aa yemediniz. O bay o kız bayağı iyi kız koşuyormuş ha.
Şu parayı alalım.
Güzel attın ha. O kız bayağı iyi koşuyor. Şuna bak. Şu koşuya bak. Aa.
Aa!
Yedi. Lan yiyemiyor mu? Bu bu adamlar nasıl?
Aa ya.
Hadi Adem gole gidiyorsun. Ben seni at. Ben seni atsaydım. Bak mavi tam getirdin. Mavi. Aa atmadı.
Aa!
Maviye getirecek.
Aa!
Oğlum niye olmuyor lan? Bende hep öyle oluyor.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar altı like gelmiş. Like atmayanlar da like atsın.
Ay!
Şu an
Abone olmayı da video like etmeyi unutmayın.
evet arkadaşlar.
Ya ben de. Kolay, kolay işler bunlar.
Hadi at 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 at. Bak benden de kolaymış. Adem nasıl atamadın onu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Maviye, maviye geldiğinde dedim ya sen.
Maviye getirmek de zor arkadaşlar. Siz de Ton Kupası yükleyerek arkadaşlar oynayabilirsiniz.
İkisi de büyük. Ya. Ne?
Bu arada ee,
Wow. Benden çok yavaş kayıyor ya.
o kız çok iyi koşuyormuş ama.
Ben okula alacağım işte.
Şuna bak. Fırla. Flash flash. Adem sen şuraya gelince atıyorsun. Oraya gelince atmayacaksın. Bütün adamları öldürdün. Bu ne? Öyle. Aa, dondurma geldi. Oğlum onu sonra bas hadi. Oha. Ama oğlum buna nasıl atamadın?
Nasıl adı? Ben maviye diyorum.
Şu an arkadaşlar
Maviye diyorum. Maviye tam geliyorum. Atamıyorum.
Adem yenildi. Aa bak buradan karakter. Aa bak elli T L ile şu şöyle karakterleri açabiliyorsunuz. Ama he, tamam. Böyle arkadaşlar çok eğlenceli. Bak şu açılacakmış. Bu ne? Bak.
Şimşek.
Evet, şimşek madde.
Şimşek McQueen değil de ben de.
Ha evet, şimdi Benten'in arkadaşlar hızlı bir şeydi. Oo. üç yüz elli T L istiyor arkadaşlar. Stadyumlar. Aa, bu arada yine özellikler vermiş arkadaşlar. Toplar kilidini aç. Ha, yüz, yüz e, para istiyormuş. Oyun parası. Ha, bir de bunları yükseltebiliyormuşuz. Oha, iki yüz elli falan T L istiyor.
Hadi oyuna gir.
Bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra kapatalım. Video çok fazla uzun.
Bir yer sen, bir yerde ben atayım.
Karar verdik arkadaşlar. Ben Adem'e video dışı vereceğim arkadaşlar. Şimdi ben oynamadım. Şunu bak. Battle'ı çok istiyorum. Ben Robin'i seçeceğim. Sen Robin'i seçmiş miydin?
Hı, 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 dört kol seçmiş.
Sonra
Hayır, sıkıcı, sıkıcı seç bence. O kız da çok kız.
şunu seçeceğim arkadaşlar.
O
Tamam, hayır onu seçmeyeceğim. Seçim karakterleri seçmeyeceğim Adem. Sonra bir de bu telefonu seçeceğim. Ya da şunu. Starfire. Bunun üçünü de ben tanıyorum. Bir şunu tanımıyorum arkadaşlar. O şeyi adamı.
yaşı.
Hı hı, böyle.
Aa!
Hadi bakalım.
Robin hızlı koşuyormuş.
Lan ya nasıl atamadım onu? Şanssızlık. Nereye attı? Buraya attı. Lan nasıl alamadım? O baba. Çiçir boyuyla neler neler yapıyor. Oy attım. Mükemmel. Hadi bakayım Robin hareketini yap. Hadi bakayım. Daha dakika bir gol bir arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an topları onunla, onda arkadaşlar. Lan nasıl alamadım?
Sayfa hiçbir şey yapmıyor ki.
Hard Starfire'la atmıyoruz. Lan nereye attın küçük ihtiyar? Bak. Lan nasıl atamadık? Bak Starfire'a bak Starfire.
Uçuyor.
Herkesi herkesi şey yapıyor, yaralıyor. Lan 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 git git. Git seni bir yaralayayım da. Lan gel buraya, gel buraya, kaçma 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 kaçma.
De.
Hayır hayır. Birinci bir bir şu an arkadaşlar. Şöyle hemen. Ben pasta oynayacağım. Selamünaleyküm. Böyle böyle de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Düşür. Lan adam öldü. Adam öldü.
Onu düşür o, o sonra.
Evet evet sonra top alacağım. Aa sonra yine şey oluyor.
Hadi ya orada oradayken niye yapmadın?
Dur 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 şunu alayım. Bak ne dedim?
Oradayken
Hadi bakayım. Hadi yallah. Golümüzü atarız. kırk, kırk saniye falan kaldı arkadaşlar. Öyle bir şey. on iki dakika olarak düşünüyorum ben sanırım. on iki dakika olacak sanırım. Video. Yani biz böyle uğraşıyoruz. Sen hala bak izliyorsun ama like atmıyorsun. Bak. Birinci bak adamı deli etti. Lan o beni deli etti. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bak. Birinci video kırk görüntülenme olmuş. Ama hala altı beğeni var. Tamam altı beğeni de ikinci bölümünü alacağım ama yani altı beğeniden daha çok atabilirsiniz siz. kırk görüntülenme olmuş arkadaşlar. Çift kişi izlemiş. Sadece altısı beğenmiş arkadaşlar. Öyle olmaz yani. Siz de bir beğeni atın yani.
yani böyle on like atarlar.
Bu video on like gelirse bak. E, günde
İki gün. İki gün video at.
hayır bak günde şu an e, günde kaç diyeyim? beş video atacağım arkadaşlar. Bu videoya e, bir hafta içerisinde, tamam mı?
On like. On.
on like gelirse ben bir günde beş beş video atacağım. Bak söz veriyorum. Yorumlara da yazacağım. Tamam mı? Siz bunu yaparsanız ben de bunu yaparım arkadaşlar. on like gelirse bak. Ciddiyim. on like gelirse çok mükemmel olur. on like gelirse beş video atacağım. Bazen altmışlığım var da yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Benim dediğimi unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.